Hadi artık. Bekir sizi bekliyor.
Geldik abi.
Otobüsü kaçıracaksınız.
Gül, hadi siz yengemle dışarı çıka durun. Benim abimle konuşacaklarım var. Abi, ailemizin tek büyüğü sensin. Yengem, rahmetli annem, sen de rahmetli babam yerinesin. Evlendiğimizden beri sırtınıza yük olduk, kusura bakma.
Yük mü olurmuş canım? Bu ev babamızın.
Başka çarem kalmadı biliyorsun abi. Kanada'da bir iş bulup bir de tutturursam sana olan bütün borcumu öderim. Ayrı bir ev tutup...
Tamam tamam. Bunları konuşmanın sırası mı? Hele sağlıcakla git gel. Hadi bekletme arkadaşını.
Abi, Gül size emanet. Annesi babası sağ olsa onlara bırakacağım ama biliyorsun kimsesi yok. Sizden başka da kimseye güvenemem. Yanına birkaç kuruş bıraktım. Zaten yakında ben de gönderirim. Ona göz kulak ol, olur mu?
Merak etme. Hadi hadi çıkalım.
Ya patlama, geliyoruz işte.
Ya patlamayın, geldik geldik.
Ya hadi be oğlum, saate baksana ya.
Geldik lan Deli Bekir, geldik, öldün mü?
Abi. Abicim, yenge. Allah'a emanet ol Gül.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bekle bizi Kanada, biz geliyoruz.
Bekle bizi Kanada. Biz geliyoruz.
Başımıza bela. Bir de bunu besle. Başkasına bıraksaydı ya.
Tamam be.
Başka yer bulamadım bırakacak.
Tamam, üzülme. Ben varım.
Baba.
Beklemek imtihandır kızım. Beklersen bulutlar açılır, mavilik çıkar. Beklemek mavidir kızım. Al, senin.
Akşam oldu, hala ortalarda yok. İşin yoksa yolunu gözle. Her gün o tepeye çıkıyor, sanki bir alt var orada. Ah Birol, çok yüz verdim bunlara, çok. İş filan bulmamış mı daha?
Bulmuş.
Niye birkaç kuruş göndermiyor o zaman?
Ya birden para kazanmak o kadar kolay mı?
İyi iyi, biz burada karısını besleyelim. Şşt! Aman dokunmayın. Çekil. Gül hanımefendi teşrif etmeden yemeğe başlanır mı hiç? Geldi işte.
İyi akşamlar. Kusura bakmayın, biraz dolaştım da.
İyi.
Yardım edeyim yenge.
Lüzum yok, ben yaparım. Otur da yiyelim artık.
Bari tabakları doldursaydın.
Ben yaparım, elim kolum tutmuyor mu benim? Dolduruyorum ya.
Abi haber yok mu? Telefon filan etmedi mi?
Sanki burası postane.
Dünden beri etmedi.
İşi iyi mi acaba?
Kaçak turistin nesi iyi olacak ki? Bir gün yakalanırsa
Yakalanırsa ne olur abi?
ne olacak? Geri gönderirler buraya.
Aman Begül, kaçıncı defadır aynı şeyleri sorup duruyorsun. Çok özlediysen kocanı gidersin peşinden.
Nurten!
Ne var? Kötü bir şey mi dedim? Bana bak, çocukların yanında söyletme beni. Bilmiyorum sanma.
Neyi?
Sen bilirsin, bilirsin. Onu görünce.
Çocukların yanında nasıl böyle konuşursun?
Hadi yiyin, yiyin.
Bir ihtiyacın var mı?
Ne zaman bir yere çıksam hep yanımda. Evin her köşesinde o. Yeter artık be. Ben bu eve bakıcılık yapmaya mı geldim? Konuşsana, dilini mi yuttun? Konuşsana. Biliyorum. Onda gözüm var bu eve gelin geleli beri. Bilmiyorum sanma.
Saçmalama be kadın.
Niye beni bıraktı? Niye?
O yosmada gözüm var senin, ben biliyorum. Alo. Tamam tamam. İyi söylerim.
Halis miydi yenge? Ne diyor, iyi miymiş?
Sen hasta mısın kız? Kocan parayı buldu da her dakika telefon edecek sana. Daha kaç ay oldu gideli? Çocuklar nerede?
Bahçede oynuyorlar.
Başlarına bir şey gelirse ben sana o zaman gösteririm.
Şimdi bakayım ben.
Tamam tamam dur. Önce bulaşıkları yıka. Ben kendi çocuklarıma bakarım. Çocuksuz kadın ne anlar çocukluğunun halinden?
Markete uğradım da bunları aldım.
İyi iyi, besle bakalım yengeni. Ne yapıyorsunuz burada?
Bu elbiseyi sana aldım. Çok yakışacak.
Sağ ol. Benim elbisem var. Yengeme ver onu.
Gül. Bunu sana aldım.
Al. Tesbihimi sana bırakıyorum. Rahmetli babamın hatırası. Biliyorsun yanımdan hiç ayırmazdı. Onunla birlikte kalbimi de. Ben seni hep düşüneceğim. Sen de beni düşün, tamam mı? Tamam hadi.
Kim o? Kim o?
Gül, korkma benim. Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Geç oldu abi. Ne işin var burada?
Konuşmak istiyorum.
Yarın konuşuruz abi. Şimdi...
Anlasana Gül, sana vurgunum. Seni seviyorum. Rüyalarıma giriyorsun. Hep sen varsın aklımda.
Abi delirdin mi sen? Abi çık bu odadan.
Senin için ölüyorum be. Git buradan. Ahlaksız seni. İki paralık ettin namusumuzu. Yürü.
Girin içeri.
Hala.
Defol buradan. Senin gibi birinin evimde yeri yok. Defol utanmaz. Az önce Birol abin aradı. Adamı baştan çıkarmaya kalkarsın ha? Püh sana. Ben senin halan filan değilim. Defol.
Hala. Hala. Yalan. Vallahi yalan. İftira atıyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.